R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Kapıcı bizde. Her yanı.
Oy, nasıl vurdum? Gökhan Siken ne orospu çocuğu ya. Al Ghost işte, adam nickini Gökhan Siken yapmış amına koyayım. Ananın amını siktim, ne oldu? Piç. Aptal piç ya bak. <laughs> Adam nickini de ne yapmış ya? Ananı siken yapacağım ben de nickini.
Arzito zamanı abi.
Yazar mısın?
Denemeyeyim ya. Yazarım belki de girmez ya yüksek ihtimal. Deneyeyim mi?
Dene tabii canım.
Çok basit.
Yakındı ya.
Yavaş yavaş. Orospu çocuğum kalbim durdu. Orospu çocuğum kalbim durdu. Sikerim böyle oyunu.
O yüzden benim başıma böyle felaketler geliyor hep işte. Ananı sikeyim felaket geliyor. Bütün git.
A few minutes later.
Tam 10 tane oldu, ben gidiyorum, hadi Allah'a emanet.
Bunu öldürmek zorundaydım. Hacker. Ne hacker lan salak? Yarram hacker'ı. Aptal. Hacker kullanacak olsam o şey yapsam salak. Ay ananı sikeyim ya. Orospu çocuğu, ananı sikeyim senin. Ya bala bak ya.
Ya nasıl bir şans, nasıl bir arada kalmak ya. Adamı avlarken av olduk amına koyayım.
Abi.
Dur bir yavaş gel ki geri zekalı takılma amına koyayım. Ananın amı! Tamam.
Yine taşağına sürdü.
Amına. Evet 2 çarpı 2 ananı sikeyim.
6.
Klavye gibi ya. Gene
Microsoft 365 kim? Amına koyayım, Microsoft 365 nereden geliyor ya?
Arkadaşlar <laughs> space tuşum sonunda infilak etti amına koyayım.
Çıktı mı?
<laughs> Çıktı. Pardon, bir 3. Biri öldü, biri kaçtı. 5 oldu amına koyayım ya. <laughs> Bir de basma taşmış ya. Allah. Times Meydanı'na kadar gideceğiz. En öndeyiz ha. Şurada bir tane lan. Treni süren kişi neydi amına koyayım? Komünist mi? Yok. Yok. Lokomotif değil. Şey. Mekanist. Neydi lan? Makinist ha. Aklıma gelmedi ya. Beynim durdu amına koyayım. <laughs> Komünist diyorum. <laughs>
Yukarı yukarı.
En yukarıda bir yatak daha var.
Full yatakları gezeceksin şimdi.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim!
Hızlı gel.
Of. Shortcut'ım var.
Söylerken düştü amına koyayım.
Reloadlayabiliyorsun. Reloadlayabiliyor mu lan? Daha mı geri?
Ha doğru.
Hayır, daha geri atıyor.
Hayır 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 hayır.
Bora seni götünü sikerim Bora ya. Allah'ın salağı seni ya.
Hayır ya.
Çok kötü var. Çok kötü oldu. Ne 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 ne.
Limonlu lollipop.
Adamın biri bir gün genel eve gitmiş.
Seversin aşkım.
Bu adamın biri diyen kim?
Kadınlardan birini beğenmiş ve parada anlaşıp kadının parasını ödemiş. Kadın üçüncü kattaki
Lan nereden geliyor? Siklon bize 31 kişiyle basmış.
Katta kapısı aralık olan bir oda.
Ya anlat.
İçeride bir zenci ve zencinin üstünde genç bir kız hareketsiz duruyormuş. Adam
Hay adamını sikeyim.
2 saat sonra aşağıya inerken
Çatıda mı amına?
kapı hala aralık ve zenci ile kız aynı pozisyonda kıpırdamadan duruyorlar. Adam dayanamamış ve yanındaki
Nerede oğlum?
Bu diz Bay Mardinli Serseri ve tayfası tarafından ananızın amına armağan olsun. Orospu çocuğu.
Gibi ya.
Hakan Yagar çok çıkıyor.
Hakan Yagar çok çıkmış evet.
Aa şu Türk müsün şey misin bana da çıkmıştı.
O ne lan, Tokyo Drift var.
Türk müsün şey misin derken Hasan.
Türk müsün Kürt müsün okuyamadım tam orayı.
Hasan bir siktir git oğlum. R'leri de söyleyemiyor. Kürt müsün diyor. Ne dediği de anlaşılmıyor.
Direkt bitiyor amına koyayım artık.
Bitiyor bitiyor.
Yok bakacağım.
İteceğim ki. Vallahi iteceğim.
Öldürürüm ki seni Bora.
İteceğim ki amına koyayım gel.
Bak, İstanbul'da tanıdıklarım var.
hele bir gel. Hele bir gel amına.
Bak yer altından tanıdıklarım var. Seni öldürttürürüm Bora.
Rubil hazır ol.
Abi.